Ay, arabamla gezintiye çıkayım ya. Ne kadar güzel bir gün. Ne kadar... Aa, bu kız kim? Ay.
Ah, oh dizim çok acıyor.
Merhaba tatlı kız, sen kimsin?
Ben kızım.
Kızsın evet, biliyorum ama adın ne senin?
Benim adım yok. Ben adım bilmiyorum.
Bilmiyorsun, tamam. Şimdi seni bizim eve götüreyim. Birazcık dinlenirsin sonra.
Ama ama siz bana zarar verirsiniz.
Yok vermem. Gel bakalım arabama.
Siz beni istemezsiniz. Herkes bana kötü kokuyor diyor.
Yok sen kötü kokmuyorsun. Hadi bakalım bin. Ben şimdi seni evime götüreceğim. Ay hadi gel, eve geldik işte, benim evim burası. Ay sen in, ben garaja park edeceğim.
Burası çok güzel. İçeri girebilir miyim?
Tabii ki girebilirsin içeriye.
Aa, <gasps>
Senin odanı göstereceğim ama e, senin istediğin oda olabilir senin odan.
çok güzel.
Ay.
Ama ben kıyafetlerim çok kötü. Bana güzel kıyafetler alır mısın?
Tamam alırım ben. E, şu arabayı park edeyim. Hop. Bilemedim.
Ah, sauna bile var.
Evet. Var tabii ki.
Aa, çıkamıyorum. Heh, çıktım.
Hop. Bu arabayı park etmek en zor şey.
Burada bir kapı daha var. Benim kardeşim var mı? Yok.
Neyin var mı?
Kardeşim.
Senin bir kardeşin yok.
Yok be. Tek çocuk ol. Tek çocuk ol.
Neden bu kadar sevindin ki buna?
Çünkü biz eskiden yirmi kardeştik. yirmi.
yirmi mi? O kadar fazlaymış.
yirmi kardeş olduğumuz için annem bir, birimizi bırakma kararı aldı. O da ben çıktım.
Aa, anladım.
Ben beş aylıkken sokağa atılmışım beş aylık.
Az fazlaymış. Fazla.
Sen neredesin?
Ben arabayı hala park etmeye çalışıyorum. Bu araba çok zor park ediliyor.
Tamam anne. Anne ya ben kapıyı açamam. Açıldı.
Ee,
Neredesin? Duy ben yüzü demiş.
ay, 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 ay. Hop! Şimdi hop diye gideceğim.
Anne.
Efendim?
Parkta uğraşma artık, gel buraya.
Ha tamam, böyle fark edeceğim. Heh.
Anne ben... Aa!
İyi misin? Aa, arabada.
Anne ben iyiyim. Beni, beni arabanın içine aldı. Bu nasıl oldu hala anlamadım. Neyse hadi gidelim.
Hayır.
Anne neredesin?
Eve girdim.
Evin içinde misin?
Evet, evin içindeyim.
Anne bana odamı göster. Sonra kıyafetlerimi değiştir.
Aa, evin temasını değiştiriyorum bak kızım.
Neyse benim odam.
Ka kızım, kızım bak sana yemek hazırladım.
Odam neresi?
Kızım bak böyle yaparak.
Anne odam neresi?
Tamam göstereceğim bak. Kızım böyle yaparak evin temasını değiştirebiliyorum. Gel sana odanı göstereyim.
Anne ben evin eşyalarını kullanamıyorum. Bana izin verir misin?
Tamam bekle şimdi seni nasıl yapacağım? Ee, yapamıyorum ben. Hadi gel.
Ama ben kullanabiliyormuşum. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Lightopia'da böyle işte bizim şehrimiz.
Kaçıncı kat?
Şimdi senin odan ikinci katta ne olacak diye bir bakalım.
Giydim.
Bura banyo. Burayla senin bir işin yok. Burada balkon. Burayla da senin bir işin olmaz.
Anne burası benim olsun. Ben burada yatıp sen de benim yanımda ya.
Tamam kızım. Gel üçüncü katta sana göstereyim.
Tamam.
Kızım bakayım sen gülüyor musun?
Gel.
Bakalım sen gülüyor musun kızım? Bekle. Ay. Kızım sen gülüyor musun? Bakalım.
Anne burada bilgisayar oynayabilir miyim? Ya da kitap okuyabilir miyim?
Olur, okuyabilirsin. Kızım <gasps> nereye gidiyorsun?
Anne nereye gittin?
Kızım çok korkuttun beni. Neredeydin sen? Kızım!
Aa ben de gidiyorum.
Kızım bebekle sen gülümsüyor musun? Ona bakacağım gülüm. Aa, şapka aldım. Yay. Kızım şapka alabilirsin. Ben burayı hatırladım şimdi.
Anne bu ben gelemedim ya.
Bura bizim şapka dükkanımızdı.
Beğenmedim.
Kızım dur, ben senin gülümsediğine ya da gülümsemediğine bakacağım.
Ya gülümsüyorum işte, mutlu oldum.
Aferin sana, hadi gel. Ben şu şapkamı çıkaracağım.
Anne ben, ben odamda kalacağım ya.
Tamam sen ikinci kata git o zaman, ben de seni götüreyim.
Bana yemek hazırlar mısın?
<coughs> Tamam hazırlarım kızım.
Aa dondum.
Nasıl dondu ya? Ay ben de dondum, birinci kata inemiyorum.
Benim odam neresi şurası?
Ha şimdi şuradan yemek yapayım ben. Ya da yapmayayım. Yok yapayım yapayım.
Anne yemek yap.
Tamam yapıyorum kızım. Tamam kızım için çok güzel bir kahvaltı hazırladım. Kızım hadi yemek hazır, çok güzel oldu.
Anne burası ben hep sevdim. Niye değişti?
Nere değişti kızım?
Hiçbir yer boş ver. Anne ben büyük yatakta yapacağım. Sen başka yatakta yap. Burası çok rahat.
Kızım dur, nere değişti hemen bana söyle.
Hiçbir yer.
Değiştiğine bakacağım kızım. Nere değişmiş bu? Oh my god. Evet kızım hadi sen yemek ye. Orada öyle değil. Ben şimdi düzelttim. O pufu yanlışlıkla oraya koymuştum da. Hadi yemek ye sen. Aşağı in kızım. Hadi kızım.
Anne ben sevmedim.
Yemek soğuyor ama. Neyi sevmedin?
Ben seni sevmedim.
Neyi?
Ben seni sevmedim.
Ne için?
Ha, çünkü ben sana anne demek istiyorum.
E diyebilirsin. Ben de sana kızım diyorum ya.
Tamam, yuppi. Ben artık hep sizde mi kalacağım?
Tamam evet bizde kalacaksın. Ben sana kıyafet de alırım daha fazla. Hadi gel yemeğe oturalım. Soğumasın yemek.
Hadi bir tane kıyafetim var, kıyafet vardı odada. Ben de onu giydim.
Tamam çok güzelmişsin. Yemek yemek ister misin?
Ben doydum, ben yedim.
Yedin mi? Tamam ben sofrayı toplayayım şimdi.
Oh.
Ay tamam şimdi topladım her tarafı.
Anne hadi kahva, ka- anne hadi uyumaya çıkalım.
Tamam ikinci kata gidelim. Ben gidelim. Ben e, üstümü değiştireceğim. Kızım sen bir bekle tamam mı? Hop. Şöyle üstümü değiştireceğim. Kızım bak sen de bize takım aldım.
Çok güzel anne, ben uyuyacağım. Çok
Ben sana kitap okuyayım mı kızım?
anne çok uykum geldi. Yarın okuldu.
Yok uyurken okuyayım diye demiştim de. Tamam, istemiyorsan okumayayım.
Hmm. Ne oldu lan kafama?
Ay neden buraya gelmiştim ben? Ay kızım uyutsun onu da ya. Gireyim şuraya ya.
Anne sen uyumayacak mısın? Hadi uyu artık.
Ben tamam kızım uyuyorum. Uyuyayım ben de.
Pıtır pıtır sesler diyormuş. Neyse herhalde kızım tuvalete kalkmıştır falan.
Arkadaşlar çok özür dileriz. Şey e, şey arkadaşım bir şey yapıyordu da o yüzden. E, şimdi devam ediyoruz. Ay çok uykum var ya hala ama kızım kızım nerede ya? Ay. Elini yüzünü yıkamaya gitmiştir. Ben bir kıyafetlerimi alayım şuradan. Tamam. Şimdi giyinebilirim. Ay uyandım. Bugün de kızımla bir yere gideceğiz. Ay.
Efendim kızım.
Gelsene, sana bir sürprizim var.
Ben de iniyordum tam da bakayım. Efendim kızım.
Anne, bu tarafa gel.
Kızım sen de çok güzel hazır, hazırlanmışsın. Bugün bir yere gideceğiz seninle.
Bu tarafa gel. Sürpriz.
Çok güzel oldu. Çok duygulandım. Çok duygulandım. Sen mi yaptın bunların hepsini?
Sana, sana bu ara dedem yaptı. Ben yaptım. Başka kim yaptı?
<laughs> Biliyorum da yani çok duygulandım şimdi. <laughs> Ay, çok duygulandım.
Anne.
<coughs> Çok da güzel olmuş.
Neyse anne, ben biraz kitap okuyacağım.
Tamam kızım. Kızım bu arada ben sana bir tane ad koymak istiyorum.
Koy anne. Ne koyacaksın?
Senin adın Nisa olsun. Mia ve Nisa. Benim de adım Mia.
Aa, çok severim.
Tamam. O zaman senin adın Nisa. Nisa bugün bir yere gideceğiz. Hazır mısın?
Hazırım, ben dondurma aldım kafamdan büyük.
<laughs> Ben de şunları içeyim. Çok güzel. Nam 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 nam. Heh, şunun omleti de yiyeyim.
Anne saat kaç?
Saate bakalım. yirmi iki yirmi altı.
Anne hadi dışarı çıkalım artık.
Tamam kızım ben saçımı yapayım. Öyle çıkarız. Bir de makyajımı yapayım. Öyle. Ay hazırlandım ya.
Ha, planımı gerçekleştirmek için harika bir zaman. Gerekli malzemeleri alalım.
Nisa kızım ne yapıyorsun?
Hiçbir şey anne.
Aa, burada mıydın Nisa? Bak ben hazırlandım.
Tamam anne. Malzeme alıyordum.
Kızım ne için alıyordun ki o malzemeleri? Seni ben hayvanat bahçesine götürecektim.
İşte anne.
Aa, ne için alıyor ki?
Hiç. Anne, havalimanlarını ben çok merak etmişimdir. Beni havalimanına götürür müsün?
Tamam kızım getiriyorum. Hatta sen uçağa bineriz. Bak bebek arabası aldım senin için.
Olur.
<laughs> Hadi gidelim.
Yes, planımı gerçekleştirmek için harika bir zaman.
Ay açılsana. Kapı. Arabayla gidelim mi kızım?
Anne yürüyerek gidelim, yürüyerek.
Tamam yürüyerek gidelim. Ama birazcık uzun olabilir.
Oo.
Uf, annemi nasıl bırakacağım ben?
Ay, hadi bakalım gidelim.
Of, çok üzülüyorum annemi bırakmak zorunda kaldığım için.
<laughs> Kızım bir şey mi demiştin?
Yok anne, havalimanını çok merak ettiğimi söylemiştim.
Heh, tamam kızım.
Koş Elif, koş havalimanına koş. Koş.
Kızım nerede ya? Kızımı gören var mı? Üf, kimse de yok ki, kime soracağım ben? Üf, üf, birilerini bulmam gerekiyor. Kızımı gördünüz mü? Nisa, Nisa. Elif Nisa neredesin? Bu arada diğer adı da Elif'ti ya. Onu söylemeyi unuttum ama neyse. Onlar beni. Nisa, Elif, Elif Nisa neredesin kızım? Üf, buralarda oynarken oynuyordu belki ama bebek arabası elimdeydi. Nasıl kaçmış olabilir ki? Ben ona acaba bir kötülük mü yaptım? Neden kaçtı ki?
Hızlı ol Elif, hızlı ol.
Kızımı gördünüz mü? Hayır, şey hayır görmedim. Teşekkür ederim. Üf, kızım nerede ya? Üf, kızımı da bulamıyorum.
Evet.
Uf.
İşte bu tekneye açılıp uzaklara gideceğim.
Polise gideyim en iyisi. Polise koş. Koş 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 koş. Polise gitmem gerek. Kızım kızım kızım.
İşte şimdi.
Pardon polis bey. Polis de yok. Neredeler?
Çok mutluyum, artık özgürüm.
Her neyse şey ihbarımı buraya bırakayım. Tamam. Kızım kayıp sekiz yaşında. Adı Elif Nisa. Ay havalimanına da daha gitmemiştik ki, nasıl kaçtı?
Şu otobüs durağına oturayım.
Öf, onu bulmam gerek. Öf, kızım nerede ya? Ya. Neyse bu çiçek bahçesine bakayım ya. Çiçek bahçesine gideyim en iyisi. Üf. Ay deprem olmuştu ya. O yüzden burada hala şeyler var. Her yer yıkılıyor. Ne oluyor? Deprem oldu. Deprem oluyor ya da.
Üf, çiçek bahçesine gideyim hızlıca. Şey, arabam nerede benim?
Annemin sesi, annemin sesini duydum.
Taksi. Ha, taksi geldi. Taksiye ben süreceğim. Ne yapayım? Şoförü bekleyemem. Kızım için de yer.
Şuraya saklanayım.
Kızım için de yer hemen. Hemen gitmem gerekiyor. Ama orada olup olmadığını da bilmiyorum ki. Oradadır, oradadır. O küçük. Oraya girmiştir kesin. İşim bitti. İşim bitti artık taksiyle.
Ben şu çiçek, şu çiçekleri alıp gideyim.
Kızı, ay kızım nerede ya? Kızımı gördünüz mü? Kızımı gördünüz mü? Kızım!
Kaç, kaç, kaç.
Kızım gel buraya. Kızım gel buraya. Nereye gidiyorsun anneciğim? Kızım nereye?
Bulamayacaksın beni. Bulamayacaksın.
Kızım hadi gel gidelim eve. Ay, kızım gel buraya.
Ay.
Kızım gel artık ya. Öksürdüm ya, öksürüyorum. Kızım.
Ay.
Kızım.
Ay tamam, nefes nefese kaldım. Ah, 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 ah. Anne, anne seni istemiyorum. Beni havalimanına götür.
Neden beni istemiyorsun kızım?
Ben annemi gördüm. Ben anneme gideceğim. Gerçek anneme gideceğim. Sen kötü bir kadınsın.
<laughs> Kızım beni istemiyor.
Öyle ala Ayşe. Sen kimseye layık değilsin. Beni havalimanına bırak ve hayatımda bir daha gözükme. Anne, anne. Anne, anne, anne. Anne uyan. Anne.
Annemi taşıdım. Aa, yardım edin. Lütfen. Anne seni çok seviyorum, bırakmayacağım.
Elif.
Ya bulamıyorum hastaneye. Heh, buldum. Koş Elif koş. Öbür boynu. Anne uyan. Lütfen küçük hanım dışarı alın. Küçük hanım dışarı dışarı. Hanımefendi konuşabiliyor musunuz? Beni duyuyor musunuz?
Evet duyuyorum.
İyi misiniz?
Hayır.
Ne oldu?
Kızım beni istemiyor.
Kalbiniz duracak, hızlı olun. Tamam, kızım sizi istemiyor olabilir, kalbiniz duracak.
Kızımı getirin bana. Kızımı getirin bana.
Kızınız sizi sevmediği için yolun ortasında bırakmış. Kızınız böyle, kızınız sizi sevmese bunu yapardı. Ama kızınız sizi sevdiği için hastaneye kadar o sizi taşıdı.
Öyle mi? Bana kızımı getir. Bana kızımı getir diyorum.
Dışarıda şu an şu kabloları bağlamam lazım. Lütfen sabredin.
Kızımı getirecek misin sonra?
Getireceğim. Yat.
Tamam bağladım. Kızınızı getiriyorum.
Ah.
Anne. Kötü üvey anne, üvey anne.
Kızım.
Kızım deme bana üvey anne. İyi sen ben hemen gideceğim, yola çıkacağım.
Ben iyi, iyi, iyi değilim kızım.
Niye anne? Ben seni iki tane doktor mu çağırmamı istiyorsun?
Beni bırakma kızım.
Ay anne dedim pardon kadın.
Beni bırakma kızım.
Abla benim kendi anneme gitmem lazım. Kafayı mı yedin? Beni havalimanına bırak. İyi olduğunu biliyorum. Numara yapma.
Ah.
Bir tık da sanki tam havalimanı.
Ah, ah.
Anne, beni havalimanına bırak.
Kızım gitme.
Hemen.
Do-
Kestim mi? Kız, kızınız lütfen çıkın. Size havalimanınıza bırakacak bir şoförünüz var. Hanımefendi taburcu ol, taburcu olması son bir saat kaldı.
Tamam, teşekkür ederim doktor hanım.
Şöyle size tekerlekli sandalye getiriyorum. Şimdi yola çıkmanız iyi olacak. Annemi istiyorum ben.
Nerede? Tekerlekli sandalye nerede?
Getiriyorum, bekleyin.
Ah, teşekkür ederim. Nerede?
Ben de bileyim. Şurada.
Nerede?
<laughs> Hanımefendi şurada ya.
O, evet.
Hanımefendi pardon yani. Benim de hastalıklarım var. Burada hanımefendi.
Kendiniz biliyorsunuz. Arkadaşlar özür dileriz. Az önce biz gülme krizine girdik orada.
Pardon.
Şimdi devam ediyoruz. Ha, hanımefendi ama kendiniz oturuyorsunuz.
Hanımefendi şöyle bilin.
Sizin üstünüze bineceğim ben.
Hanımefendi boş yapmayın da bilin.
Tamam, binmeye çalışacağım. Ha, kendim çıkarım onu da ya doktor. Bu nasıl hastane hizmet verilmiyor. Burayı şikayet edeceğim. Aa! <laughs> Bitti bitti tamam, atabilmedim arkadaşlar, atabilmedim sen. Ben kendim giderim ya, bu hastanede hizmet bile verilmiyor.
Annemi istiyorum ben. Bırakın beni.
Kızım nerede ya? Kızım yemek yemeyi istiyorum şimdi. Kızım neredesin?
Ah, havalimanından bırakın beni.
Kızım neredesin ya? Neredesin?
Bırakın beni.
Kızım bulamıyorum seni. Of kızım ya, neredesin?
Anne, anne, anne.
Neredesin? Neredesin?
Anne ben, sen neredesin? Sen neredesin?
Ay kızım neredesin?
Anne sen neredesin?
Of.
Anne. Anne beni bulduğun yere gideceğim.
Heh.
Beni orada bulursun. Boğulacağım, suya düştüm. Anne, anne neredesin anne?
Kızım, kızım burada mısın?
Anne sen nasıl tekerlekli sandalyeli olan?
<laughs>
Anne sen misin o tekerlekli sandalyeli olan?
Evet benim.
Anne beni eve götür. Ben gitmek istemiyorum oralara.
Tamam kızım, gel kucağıma, ben seni şimdi kucağıma... Tövbe yarabbim, bu ne be? Ben seni kucağıma alayım. Şimdi gidelim evimize. Uy, tekerlekli sandalye çok hızlı gidiyoruz.